Kuruluşumuz 1989 yılında babam Seyfi Ferhatoğlu'nun Tokat'tan buraya intikal etmesiyle, Turhal'a gelmesiyle başlıyor. İlk başladığımızda o dönemlerde 90'lı yıllarda babamın söylediklerinde pancar burada çok rövanşta olduğu için özellikle pancar yükleme kepçeleri bu bölgede yaklaşık 2000 tanenin üzerinde üretilmiştir. Sektörün değişmesiyle mermer makineleri üretimi, imalatı ve bir nevi kişiye özel bir terzi gibi müşterinin talebine göre gerekli mekanik ve elektronik çalışmaları yapılmış ürünler ürettik ve daha sonra da bölgemiz olan Tokat'ta ve ülkemizde ve diğer ülkelerde hayvancılık sektöründe bir açık olduğunu fark ettik. Ve ürettiğimiz, geliştirdiğimiz prototiplerle şu anda hayvancılık sektörüne profesyonel çiftlik ekipmanları olarak 7-8 farklı kalemde hizmet veriyor. Bunlar tırnak bakım ünitelerinden, süt soğutma tanklarının transferlerinden, sıyırgı sistemlerinden ve yem karma ve yem hazırlama sistemleri olarak ilerlemektedir. Bugüne kadar ilk başlangıçtan bugüne Türkiye'nin dört bir yanına hali hazırda bayi ağları ve perakende satışta talepleri karşılıyoruz. Harici olarak da Güney Afrika ülkelerine, Polonya, Estonya, Litvanya buralarda çalışmalarımız var. Hayvancılığın olduğu, hayvan üretiminin olduğu, et geliştirme ve üretiminin olduğu her yere bu satışı gerçekleştiriyoruz. Fabrikamızda şu anda tek vardiyada 15 kişi çalışıyor ve harici olarak da Yeni yetişen neslimizin, özellikle teknik kadronun gelişmesi için sanat okuluyla beraber yürütmeye çalıştığımız bir projemiz var. İnşallah onu da faaliyete geçireceğiz. Mesleğe katkı sağlayabilecek, mesleği kabul edebilecek, bedensel ve zihinsel olarak bu meslekte ilerleyebilecek, liyakat sahibi olabilecek gençlerimizi mesleğe kazandırmak adına bir projemiz var. Bu proje hayata geçtiğinde toplam personel adayımız yani yaklaşık 50 tane falan olacak.